Evet, yılın son kitabıydı. Franz Kafka Dönüşüm. Şimdi beğendim sayılır. Yani aslında beklentim büyük olduğu için beğenmedim de diyebilirim. Daha iyi bekliyordum açıkçası. Evet, hani çok daha iyi, hani böyle wow dediğim bir kitap olmadı. Ama fikren hakikaten wow diyorsun yani. Hani kimin aklına gelir ya böyle bir şey. Bir adam var, ismi Gregor. Bu bir sabah uyanıyor, bir bakmış ki böcek olmuş. Baley. <laughs> Bir bakıyor böcek olmuş adam yani. Kimin aklına gelir? Bir haşere, bir hamam böceği gibi bir şey olmuş yani. Bu kimin aklına gelir? Buradan yola çıkarak Kafka'nın anlatmak istediği şey toplumun farklı olanlara yaptığı muamele. Yani buradan bir metafor kullanmış aslında, o böceği metafor olarak kullanıyor aslında. Hani gerçekten dönüşüyor tabii ki kitapta. Ama dönüştükten sonra ailesinin davranışı, işte işinden atılması falan fistan, hani insanların davranışı farklılaştı ya, o farklılığa yapılan muamele. Niye oradan bir onu anlatmak istiyor aslında. Yani amacı o. Ama çok daha iyi olabilirdi. Gregor'a çok üzüldüm ama ölüyor sonunda. Ay gariban ya, bir de açlıktan öldü yalnız. Hani aç bıraktılar ya. Hani önüne yemeğini koyuyorlardı ama odasına. Ya mesela aynen geri çekiyordu kız kardeşi. Yani bakıyor, görüyorsun yememiş değil mi? Yememiş. Bir de buna babası bir sürü elma fırlatmıştı. Bir tanesi saplanmıştı böyle sırtına. Onda yara olmuştu. Saplı bir şekilde o şekilde kaldı. Çürüdü orada o elma. Yara da acayipleşti işte. İltihap kaptı falan. Onu da iyileştirmediler. Hiçbir şey yapmadılar. Ya öyle bıraktılar aslında onu. O yüzden öldü. İlgisizlikten öldü. Gariban. Çok üzüldüm o haline. <laughs> Kitabı çok daha iyi bekliyordum. Muazzam bir kitap bekliyordum. Öyle olmadı. Yani normal, fikren muazzam ama normal ilerliyor hani. Sonunda ölmesi aslında çok üzücü ama gerçekçi bir şey. Öyle ne olacak? Ölecek, orada ilgisiz kaldı. Yarası temizlenmedi, bir de odasını pislik içinde bıraktılar. Kardeşi önceden ilgilenirken ondan sonra ilgilenmedi bununla. Çalışmaya başladı işte. Onun yüzünden ne oldu şimdi? Ne oldu? Bu bütün o ailenin kardeşi var, anne babası var. 4 kişilik bir aile bunlar. Bütün ailenin yükü bunun sırtındaydı Gregor'un. O çalışıyordu. Ekmek, yani eve ekmek getiren oydu. Hatta anasının babasının borcu varmış, onları da kapatan, işte kapatmaya çalışan buydu yani. Ondan sonra bu böceğe dönüşünce tabii ki işe yani çıkarım, evden çıkmadı. Sonra çalışmak zorunda kaldı. Üçü de çalışmak zorunda kaldı. Ne oldu? Ne oldu? O sizin yükünüzü çekerken şimdi böceğe dönüştü diye ha? Ne oldu? Hayret bir şey. Aa. <laughs> Ya üzüldüm gerçekten. Çok güldüm bu başlangıçta. İşte bunun böcek olduğunu görüyorlar. Müdürü geliyor. İşte işe gitmediği için tabii.
Müdür bey kaçarken. Nereye gidiyorsunuz müdür bey? Şirkete mi? <laughs> Öyle mi? O müdürün kaçışı, onun anlatış tarzı çok güldürdü beni orada. <laughs> Yani metaforik olarak düşündüğünüzde evet, düşünce olarak gerçekten çok değişik bir düşünce bu. Yani buradan yola çıkarak farklılığın gördüğü muameleyi anlatmaya çalışmak yani güzel bir fikir. Yani fikir olarak çok muazzam buldum. Ama işleyişi falan hani ne bileyim daha fazla yani hani Kafka bu hani yani Kafka'nın bir adı vardır. Yani farklı bekliyordum. Daha bir iyi bekliyordum kitabı. Böyle yani. <laughs> Ama başka kitaplarını da okuyacağım Kafka'nın. Sanırım ilk defa okudum Kafka. Acaba lise döneminde okumuş muydum diye düşünüyorum da hatırlamıyorum. Okusaydım hatırlardım diye düşünüyorum. Böyle ama başka kitaplarını da okuyacağım. <laughs> Ya buna böyle bir orta halli bir kitap diyebilirim. Yani fikren muazzam olmasıyla beraber kitabın tamamını söylersem orta halli işte okuyabilirsiniz diyebilirim. Öyle evet. Filmi varmış bu arada. <laughs> Filmi çekilmiş. Şöyle bir sardırdım, böyle bir bakıverdim birkaç yerine. Ha şey gibi. Gregor hiç görünmüyor. Zaten çok eski bir film. Hiç görünmüyor. Ya onun gözünden gösteriyorlar. Yani eğer o çıkıyorsa onun gözünden gösteriyorlar. Onun bulunduğu sahneleri. Ondan sonra hani öyle olur ya, kamera kişinin yerine geçer. Hani onun gözleri kamera olur. O kişinin biz kişiyi göremeyiz ama biliriz ki yürüyen kişi odur mesela hani. O tarz bir şey yapmışlar. Tabi o zaman o dönem şu anda olsa mesela Gregor'u yapabilirler diye düşünüyorum. Hani Gregor'un boyutunda bir böcek, bir insan boyutunda bir böcek yapabilirler diye düşünüyorum yani şu anda. <laughs> Efektlerle falan. Yani efekt olmasına gerek yok aslında. <laughs> Maket gibi bir şey yaparlar yani. <laughs> Ya o dönemin teknolojisiyle böyle yapmak zorundalardı diye düşünüyorum. Hani Gregor'u göstermeden. Böyle korku filmi gibi olmuş ya. Şöyle sardırarak bakınca <laughs> enteresan bir havası var. Korku filmi havası var. Evet böyle işte efendim. Okuyabilirsiniz ama böyle muazzam bir kitap değil. Ben bazı kitapların bu arada çok fazla abartıldığını düşünüyorum. Yani böyle abartıyorlar yani muazzam kitap ooo falan. Hayır öyle olmuyor yani bazıları. Evet. Kafka'ya giriş oldu aslında benim için bu. <laughs> Yani Kafka'nın eserlerine giriş oldu bu kitap. Öyle bir tabii 2022'de bir Kafka kitabı daha okurum.
Evet, böyle efendim. Bu arada bahsederken çok fikir olarak muazzam bulduğumu söylemiştim. Yani şöyle söyleyebilirim. En özgün fikirlerden. Bu zamana kadar okuduğum kitapları, bu zamana kadar izlediğim filmleri baz alarak konuşuyorum. En özgün fikirler sıralamasına girer yani. Evet ya, okuyun yani, okunur. Böyle ho diye bir şey beklemeyin yalnız. Wow diye bir şey beklemeyin diye düşünüyorum. Evet, filminin linkini de atacağım açıklamaya. <laughs> İzlemek isteyenler izleyebilirler. Evet efendim, böyle. Yani ilk etapta bitirdim, kitabı bitirdikten sonra şey dedim. Bu ne ya, ben bunu beğenmedim dedim yani direkt. <laughs> Ama şimdi fikir bazında düşündüğün zaman güzel de yazılmış tabii ki. Kalemi iyi. Kalemi hoşuma gitti. Kafka'nın bu arada. İfadeleri hoşuma gitti. Ama dediğim gibi muazzam bir kitap değil. E, böyle, hani o yüzden beğendim sayılır diyorum yani. Fikir bazında bütünüyle baktığım zaman kitaba beğendim sayılır. Evet. Ses kaydını dinleyen kişilik. Anladık ulan, beğendin sayılır. Beğenmedin de. Ama fikir bazında baktın, kalemini beğendin, toptan o zaman beğendin sayılır diyorsun totalde. Evet, anladık ulan.